Evet Sayın Valim, bugün 1 Temmuz Kabotaj Bayramı'nı kutladık. Bugünün mana ve önemine binaen bir şeyler söylemek ister misiniz?
Sağ olun. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. 1 Temmuz hepimizin bildiği gibi kabotaj bayramı. Kabotaj nedir? Verilen kapitülasyonların geri alınmış olması. Türkiye'miz üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımada. Ve bu aynı zamanda bizim denizcilikte ne kadar güçlü olmamız gerektiğinin de bir ifadesi. Son yıllarda yapılan Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla denizcilikteki gelişmeler hakikaten hepimizi çok sevindiriyor. Dünya denizlerinde de bizim var olduğumuzu gösterebilmek için burada Tekirdağ'ımızda da faaliyet gösteren limanlar, ondan sonra tekne sahipleri veya gemi sahiplerine de sizlerin huzurunda hakikaten çok da teşekkür ediyorum. Türkiye'nin en büyük transit ihracat konteyner limanının burada olması Tekirdağlı olarak bizleri de çok gururlandırıyor. Aynı zamanda hemen arkamızda görülen Beykoz Limanı'nın kendisini günden güne geliştirerek büyüyor olması, Türkiye'nin gerek ihracatına, gerek ithalatına, gerekse de yolcu taşımacılığına çok büyük faydası olacağı kanaatini burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Bütün bu gelişmeler gösteriyor ki denizcilikte artık biz de varız, Tekirdağ'da var ve bundan sonra da olmaya devam edecek, gelişerek de olmaya devam edecek. Bugünün anlamına uygun olarak da Yelken Kulübü'nde güzel yarışmalar yapılıyor, güzel programlar yapılıyor. Liman Başkanlığımızla birlikte yapılan bu faaliyetleri de bütün gün sürecek. Bu faaliyetleri de sizlerin huzurunda yapan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. İnşallah gelecekte Türkiye sadece kara vatanda değil, aynı zamanda mavi vatanda da var olmaya devam edecektir. Hem de güçlenerek. Hepinize teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.